Samet köpeğine bak Samet. Bak bak abi yırttı yırttı.
Evet arkadaşlar. Nestor telleri yırttı. Şuranın haline bak. Buraya başka bir tel attık ama nafile. Burayı böyle yırttı. Böyle. Şimdi çok memnun halinden. Mecbur bağladık zincirle. Ben de çok istiyorum gezmesini ama gündüz fabrikaya müşteriler geldiği için kimseyi rahatsız etmesin. Ayrıca Nestor'un yeri de böyle. İçeri gir. İçeri. İçeri gir Nestor. Ayrıca böyle. Orayı da buradan kapattım. Yaklaşık bir iki hafta sonra burayı da açacağım. Fabrikanın etrafını dolanıyor burası. Bu bölgeyi dolanacak. Nestor bize tam alıştığı zaman o zaman serbest kalacak ama idare edemiyor maalesef. Çok sabırsız. Değil mi lan? Bakma bana öyle masum.